Bakın geliyor yarının büyükleri.
Gençleriyiz bu milletin. Ve olmak için bilgiye, doğruya, güzele adanır ömrüm.
Tam için gözüm arkada kalmayacak.
Atatürk diyor ki, yüksek idealimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir.
Şanlı tarihimden geldim ben. Türkiye oldum, Cumhuriyet oldum.
Müjde olsun milletim. Ulaştı bugün yanlarında sen vardın Cumhuriyet.
Hasretim, özlemim, bereketim, selam canımdan aziz bildiğim memleketim.
Aziz milletin genç evladı, senin hünerinle yücelir memleket. Birlik olmak, özgür yakışır.
Karşı, kükredik sel gibi düşmana karşı, sonunda en şanlı zaferi gördük.
Denizde çöle, düştü. Kahraman Atatürk'ten armağansın sen bize. Olanca gücümüzle nice yüzyıllara taşıyacak olan
Fırsatı sunar. Onlar yarının liderleri, sanatçıları,
hep bir yürek olalım, unutmadan yarını. Kutlu olsun herkese Cumhuriyet Bayramı.
şehidimin bayrağı, şanlı Cumhuriyet.
Biz umut, biz geleceğiz.
Elden ele taşırız. Atamızın emanetine sonsuz bağlı kalırız.
Cumhuriyetle doğdu özgürlüğün şanlı sesi.
Atatürk diyor ki, Türk milletinin karakterini ve adalet
Başına takılan bir taç, bağımsızlık,
yurdumuzu çiğnetmeyiz yabana. Canımız kurbandır cennet vatana, hürriyet uğruna.
parlayan umuduyuz, vatanın, istiklalin.
Tarih milletimi, dünya anlattı seni, beni. Her yürek yaşatır cumhuriyeti.
Diyor ki, benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Sarsılmaz bedenler, tarih yazar demirden bileğine.
Gözümdür, o dünyaya bakan gözüm, ilk ve son sözüm.
Diyor, göğüslerini Cumhuriyete tunç siperi yapmış kahraman askerlerimiz.
Hep coşkusu, Edirne'den Ardahan'a bir selam gelsin.
Gönlümün al beyaz açan gülüsün. Eller kalkandı, yumruklar gülle. Bu Cumhuriyetim.
Parlak fikirlerle uygarlık sende.
Hürriyet, bereket dolu. Sonra hep muhtacım ben Cumhuriyet.
Doğudan Akdeniz'e, Karadeniz'den Ege'ye Cumhuriyettir. yirmi dokuz Ekim özgürlüktür. yirmi dokuz Ekim hürriyet, yirmi dokuz Ekim medeniyet.
Bir nefer olan milletin varlığında sen varsın Cumhuriyet. Cumhuriyet. Gazilerimiz geliyor. Türk yurdunun ve milletinin bölünmez bütünlüğünün kahraman savunucuları geliyor.
Türk ordusu geliyor. Tarihlerinden taşarak. Ey şüheda, vatan için bizlerin de canlarımız olsun feda. Sensin milletin gururu, sensin cumhuriyetin onuru.
Atatürk diyor ki, sin göğsüne itimat, gurur duyguna gündüze katan, kaputa sarılıp karda yatan, yolundayız bugün de.
Gururu, şerefli Mehmetçik.
Atatürk diyor ki, yüreği seninkinden.